Tümüyle Bilgi kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Counter Strike bir nokta altıda bedava server oluşturacağız ve port açacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, e, aşağıdaki linkte verdiğim dosyayı indirdikten sonra size bu gelecek. Burada Full C S var. Bir de normal, normal Counter dosyası var. Burada Counter yok içinde, sadece H L D S dosyası var. Burada da Counter da var, H L D S de var. Full C S'yi açıyoruz. Hatta ben şuradan kendimden açayım. Full C S'yi açtıktan sonra H L D S dosyası açıyoruz. Arkadaşlar burayı yani internet yapmamız lazım. İnternetten ulaşabilsinler diye. Buradan Counter'ı seçelim. Buradan istediğimiz ismi verebiliriz. <coughs> Buradan is-, buradan istediğimiz ismi verebiliriz. Ee, burada server kaç kişi girebilir? Max players, yani max oyuncu kaç kişi fazlalık girebilir? Oradan ayarlanabilir. Buradaki portu değiştirmiyoruz. Burası ayarlı değilse de yirmi yedi sıfır on beş yapıyoruz. Burada istediğiniz üç harfli, üç rakamlı bir şifre giriyorsunuz. Ben on dört girdim. Böyle girdim. Buraya s-, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz şifresini. Burası ayarlanabilir. İsterseniz ç-, tik yapın, isterseniz yapmayın, bilmiyorum tam olarak. Başlatalım. Gördüğünüz gibi açıldı server şu an arkadaşlar. <clears throat> Şu an serverimiz açık. Gördüğünüz I P bu. Bu I P tabii ki sizin gerçek I P'niz değil. Yani gerçek I P'niz de modem üzerindeki I P'niz. Bu I P'yi aldıktan sonra şurada attığım dosya, açıklamalardaki dosyayı açın. Full C S değil, normal Counter dosyanızı isterseniz bilgisayarınızdaki, isterseniz buraya paylaştığım dosyanın içindekini açabilirsiniz. Ben bilgisayarımdakini açacağım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Oyuna girdikten sonra buraya giriyoruz ve seviyemiz açılmış mı? Bir sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi giriyor. Şimdi bunu ilk önce şey yapalım. Port açalım. Hemen normal şuradaki I P'mizi alalım. Buraya yapıştıralım. Giriyorsunuz. Normalde zaten buranın şifreleri aynıdır. Şimdi ben burada bir port açacağım. Port açmanın internette araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Buradan bu ayarlara geldikten sonra, e, yeni şuradaki yeni işaretimize basıyoruz. Burada şimdi yeni bir port oluşturacağız. Buraya geldikten sonra şu an benimki I P'm neymiş? Tekrar bir oluş bakalım.
Gördüğünüz gibi I P'miz yüz iki. Yani yüz iki olacak burası. Evet, buraya geliyoruz. yüz iki yaptıktan sonra buraya portumuzun ismini yazıyoruz. Ben C S, e, T C P yazacağım. T C P seçili zaten. Buraya ayarlar aynı. Bir dakika. Gördüğünüz gibi ayarlar normal olarak geliyor. T P Link de böyle. Şimdi burada başka yapacağımız bir iş var mı? Yok. Save yapıyoruz. Kaydediyoruz. T C P'miz oluştu. Yeni bir yapıyoruz. Yeni yaptıktan sonra C S, tekrar buraya seçip C S U D P yapıyoruz. U D P ayarlıyoruz. Tek U D P ve tekrar yüz iki yapıyoruz. Neymiş yüz iki? Buraya gelip aynı şeyleri buraya da yapıyoruz. Portumuzu oluşturduk şu an. Bunları böyle kayıt edip şu an T C P ve U D P portlarımız oluştu. Yani sitemiz şu an, sitemiz demişim. Şu an Counter S V'miz açık. Ama bunu tabii ki buradaki S V I P verip yapamayız. Burada I P adresimizi, I P numaram netten. Buradaki I P'm şu an benim S V I P'm. Buraya gelip buradaki I P'mi yapıştırdıktan sonra giriyorsa girecek, girecektir tabii ki de. Girdikten sonra, e, portumuz açık ve S V'ye başka istediğiniz her yerden, Türkiye içinde istediğiniz her yerden herkes girebilir bu S V'ye. Şu an hemen girelim. Gördüğünüz gibi içinde hatta full C S. Ben bayağı bir, e, şey yükledim buna, plugin. Hızlı koşma, çift zıplama. Sonra hook var. Başka grab da var tabii ki de. Jet pack da var. Paramız yok neyse. Red Bull var falan. Bazı içinde silah skinleri de var. Gördüğünüz gibi böyle silah skinleri de var. Evet, şimdi de panele gireceğiz. Panele girelim. Buradaki I P'yi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Bize böyle bir panel arayüzü gösterdi. Şuradan buradaki şifremiz, buradaki şifremiz E on dört Evet, panele girdik. Burada admin ekle, adminler, ayarlar. Böyle. Şuradan bir tane admin ekleyelim. İşte böyle ayarlar falan var. Buradaki iş, buradaki işimiz bittikten sonra Full C S'nin içine girip pluginleri yönetmek isterseniz Addons klasörü, A M X, Config, Map Config. Burada işte pluginler var. Pluginleri biliyorsunuzdur. Zaten D'de hepsi, çoğu hepsi D'de daha, daha çok. Başkasına I P'nizi verirken şuradaki I P'nizi verin. Buradaki I P'nizi verirseniz karşı tarafta girebilir her türlü. Ona da buradan admin yazabilirsiniz. Ee, evet e, arkadaşlar bu kadar. Server açık ve I P numarası hazır. İste-, isteyen herkes buradan girebilir. Ee, beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Eğer kanalı takip etmek istiyorsanız, böyle videoların gelmesini devam etmek istiyorsanız yorum atıp abone olabilirsiniz. Bay bay.